Şimdi Pulsar iki yüz elli ve Dominar dört yüz ile e, Konya'da bulunan Kilistra beldesine gideceğiz. Konya'ya uzaklığı yaklaşık elli kilometre. Tarihi bir yer. E, yapısı lav kalıntılarından oluşmuş. Evet, yola çıkıyoruz. Motor şu anda dört yüz yirmi kilometre oldu. Hala rodaj devam ediyor. altı yedi bin devre geçme dedi. Şu anda maksimum yedi bin devre kadar çıkıyorum. beş bin kilo, beş yüz kilometreye kadar bu şekilde, e, kullanacağım. Motor hakkında bilgi verecek olursam vites geçişleri çok güzel. Yığılma yapmıyor vites küçültürken. Frenler gayet güzel. A B S frenler hemen tepki veriyor. Ön fren özellikle. Evet, şurada frenliyoruz kırmızı ışıkta. Daha önce Pulsar N S iki yüz vardı. Onu beş bin kilometre falan yol yaptıktan sonra sattım. Vites geçişleri biraz zordu. Ee, performansı da bana çok iyi gelmemişti. Şimdi F iki yüz elli aldık. Beygir gücü aynı ama verdiği tork olarak daha yüksek ve daha düşük devirlerde veriyor bu torku. Yani N S iki yüze göre oldukça performansı yüksek ve vites geçişleri çok güzel. Ben N S iki yüzde bir türlü vitesi boşalmakta falan zorlanıyordum. Bunda çok kolay alınıyor. Ve vites küçülttüğünde yığılma yapmıyor. Gerçekten vitesi çok güzel, vites geçişleri.
Performansı da N S iki yüze göre oldukça iyi. Ee, N S iki yüz altı, altı viteste, bu beş vites ama e, vites aralıkları biraz daha uzun. Onun için e, altıncı vitese gerek kalmıyor. yedi, beşinci viteste yedi bin devirde aşağı yukarı yüz yedi yüz sekiz kilometre hızla yükseliyor. Tabii ben daha yedi bin devri hiç geçmedim. Rodaj bittikten sonra onu da deneyeceğiz. N S iki yüzde gösterge sıfırlanıyordu. Saat sıfırlıyordu kendisini. Bunu e, alalı Şubat ayın, Şubat'ın ikisinde almıştım. Bir buçuk ay falan oluyor. Şu anda bir resetleme olmadı göstergede. Göstergede anlık yakıt miktarını ve depoyla kaç kilometre gideceğini gösteriyor ama veriler çok sağlıklı değil gibi. Daha belki ileride oturuncaya kadar öyle olabilir. Daha sonra daha düzgün gösterebilir. Oturuş pozisyonu zaten gayet güzel. Ben eğilmek zorunda kalmıyorum. Dik oturuyorum. Yani boyum bir yetmiş sekiz. Benim için gidon yüksekliği iyi. Aynalar yeterli. Rahat görüş alanı sağlıyor. Ama biraz daha iyi olabilirdi. Evet. Dominar dört yüz sağımda.
Evet, Gökyurt Kilistra'ya doğru ilerliyoruz. Kilistra'nın yapısı Kapadokya'ya benziyor. Ee, lav püskürmeleri sonucu oluşmuş bir yer. Kayalık bir yer. Bol miktarda mağara oyuntuları var. Buralarda milattan önce iki binli yıllardan itibaren yaşayanlar olmuş. Genelde bir kilise kalıntısı var. Roma döneminde kullanılmış, ateistlerden saklanmak için e, kullanmış Hristiyanlar. Bol miktarda Hristiyan varmış o dönemlerde. Değişik bir yapısı var. Gidince mağaraları yakından göreceğiz. Konya'ya uzaklık yaklaşık elli kilometre uzun uzaklığında. Benim eve altmış beş kilometre falan. Burayı biz daha önce e, bisiklet turları düzenliyorduk. Bisiklet ve gelip geziyorduk. Fotoğrafçıların da bol olarak geldiği bir bölge. Burası aynı zamanda sit alanı. Herhangi bir yapılaşmaya izin verilmiyor. Sadece tadilat falan işleri yapılıyor. Yani motosikletle gitmek hiç yorucu olmuyor. Bisikletle gitmek bayağı yorucu oluyordu. Ama bisikletin de ayrı bir keyfi var tabii ki. Bir şeyleri başarmış oluyorsun, yokuşlara çıkmış oluyorsun, yokuşlardan inmiş oluyorsun. Motor da farklı. İlk defa motorla gidiyorum. Daha önce üç beş kere bisikletle gitmiştim.
Buraya Konya'dan Hatunsaray yoluna doğru gidiliyor. Hatunsaray'a yaklaşırken sağa doğru Gökyurt yolu ayrılıyor. Oradan sonra on beş kilometre falan. Aynı zamanda Seydişehir yolundan da gidilebiliyor. Seydişehir yolunda Bulumya mevkisini geçtikten sonra sol tarafa Gökyurt diye tabela var. Seydişehir yolundan da on altı kilometre. Belki dönüş yolunu Seydişehir yolundan yapabiliriz. İşte ağır ağır ilerliyoruz yetmiş seksen kilometre hızla. Arkadaşın Dominar dört yüzü var. Biraz yaklaşayım. Beraber değişik şehirler arası turlar, yurt dışı turları düşünüyoruz inşallah yazın. Onları da vlog yapıp e, YouTube sayfama atacağım. Gökyurt, Kilistra gözükecek. Şu yokuşta çıktıktan sonra evet, sol tarafımızda kalıyor Kilistra Gökyurt köyüne yaklaşıyoruz. Kaya oluşumlarını görüyorsunuz. Buradan gözüküyor zaten.
Şu soldan mı girecektik?
Ha?
Soldan mı girecektik?
Gidip buradan herhalde.
Şu soldaki yol.
Buradan şuradan.
He?
Buradan herhalde.
Oradan da değil mi?
Değil mi?
Girişi kaçırdık. Buradan sağa yol ayrılıyordu. Evet. Biraz hızlı girdik. Ayaklarımız da soğudu. Evet. Kilistra mağara oyuntularından.
Evet sayın seyirciler, burası Kilistra. Konya ili Meram ilçesine bağlı, eski adıyla Hatunsaray bucağına bağlı aynı zamanda Gökyurt köyü sınırları içerisinde kalan, tarihi Kral Yolu üzerinde bulunan, milattan önce üçüncü yüzyılda yerleşim görmüş antik bir kent. Tarihi burada şeyler var, kiliseler falan da var ileride yukarıda. Hazreti İsa'nın yedi havarisinden birisi burada kilise, burada e, dini eğitim verdiği biliniyor. Benim bildiklerim bu kadar aslında. Böyle kaya, kayaya oyulmuş bir yerleşim yeri. Onur abiyle iki tane bacaca bindik geldik buraya. Eski bisikletçiyiz biz ikimiz de aslında. Daha eskilerden bisikletle de çok gelmişliğimiz var. Çok demeyelim ama beş altı defa ben geldim. Belki Onur abi daha fazla gelmiştir. Ee, burası antik bir bölge. Bahar aylarının gelmesiyle ortam yeşillendi. Ee, çiçekler açıyor.
Böyle biz de güzel havayı Onur abiyle bir değerlendirelim dedik. Böyle geldik.
Evet, ara sıra böyle turlarımız olacak.
İnşallah.
Şehirler arası, <laughs> ülkeler arası.
<laughs>
<laughs>
İnşallah.
Evet, şimdi kiliseye doğru ilerliyoruz. Aslında Ramazan ayı olduğu için bir şey getiremedik.
Ben az daha söyleseydim çayı getiriyordum. <laughs> Oruç olduğumuzu sonradan hatırlattım. <laughs>
Evet. Buraya çay getirip piknik yapmak lazımdı ama.
Evet, kilise şurasıydı galiba, değil mi?
Evet.
Evet, şurada bak karşıda bir hacımız var. Biraz oyulmuş. Dikkat edilirse görülebiliyor.
Şimdi içeriye giriyoruz. Yukarıdan gösteriyoruz. Ufak bir kilise. Burada pencereleri var. Burayı saklanmak için kullanmışlar, ibadet etmişler. Burada saklanmışlar bildiğim kadarıyla.
Eski tarihlerde hem yabani hayvanlardan hem de düşmanlardan korunmak için böyle kayaya oyup e, Nevşehir, Ürgüp bölgesinde daha fazla var böyle yerler.
Şimdi
Orada da Hristiyanların yaşadığı yerler var bu şekilde.
buradan yukarıya doğru çıkalım herhalde. Evet. Merdivenler o zamandan kalma mı sonradan mı yaptılar, bilgin var mı?
Valla görüntü itibariyle o zamana benziyor ama illaki bir tadilat görmüştür. Allah! Rakım bin dört yüz metre burada. Konya uzaklığı kırk beş kilometre falan herhalde, değil mi Onur abi?
elli civarı
elli civarı.
merkeze.
Hemen buranın devamında köy geliyor zaten. Gökyurt Köyü. Artık Büyükşehir yasasından sonra köy değil mahalle demeliyiz galiba.
Evet, yukarıya tırmandık baya. Motorlar aşağıda kaldı.
Anahtarlar üzerinde.
<laughs> Anahtarlar üstünde, ihtiyacı olan binip gidebilir. <laughs> Motorla mı gidelim o tarafa, yukarıya?
Motorla gidelim istersen.
Evet, buradan dön döneceğiz. Motorları alıp yukarıya köye gideceğiz.
Nevşehir'deki peri bacalarının biraz değişik bir yeri burası.
Köyü gezeceğiz.
Etrafta da var böyle yerleşimler.
Yukarıda.
Karşıda da oyuk yerler var bak abi.
Evet.
Oralarda yaşamış insanlar.
Genelde taş evlerden oluşuyor buradaki evler. Köy evleri. Sit alan olduğu için yeni bina yaptırılmıyor. Daha önce yapılanlar duruyor sadece. Ancak tadilat yapılabiliyor. Evet.
Milattan önce üçüncü yüzyıl. Aslında Hun İmparatorluğu zamanlarından biraz önceki zamanda oluyor herhalde, değil mi?
Evet.
Burada bir ara film falan da çevirdiler.
Evet. Köpekler geliyor. Evet, Gökyurt köyüne geldik. Köyün içini geziyoruz. Selamünaleyküm. Evet, taş evler var. Taş evlerin çoğu yıkılmış. Ne tarafa?
Yukarıya bir bakalım mı? Köyün en yüksek yerine doğru çıkıyoruz.
Geldiğimiz yol orası mıydı? Şurada meydan vardı herhalde. Şöyle az daha gidelim dönelim.
Bir ev varmış, oraya mı bakıyorsun?
Ne bileyim, şöyle bakıyorum. <laughs> Dönelim mi? Yeter mi? Şöyle gidelim. Yukarıdan mı dönelim? Ne? Ne o? Buradan dönelim isterse. Hiç misafirperver değil ya.
Düz gidelim. Düz gidelim artık. Yola şey yapalım. Şunu kapatayım olmaz.
Hayırlı günler amca, hayrını gör.
Evet, gezimizi tamamladık. Şimdi Seydişehir yolundan Konya'ya geriye döneceğiz. Farklı bir yoldan gelirken Hatunsaray yolundan gelmiştik. Şimdi Seydişehir yolundan döneceğiz.